وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرض. Zenginlik mal çokluğunda değil. Fakat gerçek manada zenginlik velakinnel gina ginen nefsi. Gerçek zenginlik diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gönül zenginliği. Adama ne kadar gönlü atsa, gözü atsa, ne kadar verirsen ver, boş ya. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Hangi dua etmiş? Bize hangi duayı etmemizi emretmiş? Bakın arkadaşlar. Allahümme inni a'udhu bike min ilmin la yenfa. Ya Rabbi, fayda vermeyen ilimden sana sığınır. Ve min kalbin la yakhşa. Korkmayan kalpten sana sığınırım. Ürpermeyen kalpten. Ve min nefsin la teşba. Doymayan nefsten ya. Doymayan nefsten ne yaparım? Sana sığınırım diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiş. Onun için bazı böyle otellere, lokantalara gittiğiniz zaman ne veriyorlar? Açık servis, açık menü diyorlar. Ne diyorlar ona? Açık büfe. Ha. Açık büfe olunca adam ne oluyor? Bir sefer gözü doyuyor ya. Gözü doyunca alamıyor ama yani açık büfe değil de şöyle kısık kısık olsa adam bir sefer başkasında orada burada gözü doyunca alamıyor adam. Tamam diyor. Göz doydu bir sefer ya. Ve min da'vetin la yustecabe leha ya Rabbi diyor Peygamber Aleyhisselam, icabet edilmeyen duadan da sana sığınırım diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etmemizi emretmiş ya.